Damatlar evinde de durum bu oyla belli oluyor. Batuhan dersi. Batuhan'ın dört oyu, Adnan'ın iki, Cimilli'nin de tek oy olduğu için bu isim ne olursa olsun dördü bulmayacak oyları. Yine de bakalım. Bunda da senin adın yazıyor Batucuğum. Evet efendim, en yeni adaylarımıza, Aycan'a ve Batuhan'a veya ikisinden birine veda etmek üzereyiz. Bakalım bu hafta bir kişiyi mi gönderiyoruz, iki kişiyi mi? Hazal, Emre, Batuhan, Aycan, ayağı rica edebilir miyim size?
Boş verin ya.
<laughs> Boş ver mesela.
Nasıl boş verin oğlum? Boş vermek yok.
Ya Adnan veya Batu gitseydi daha çok üzülürdüm.
Saçmalama. Seni de sevdik kardeşim ya.
Daha iyi olur.
Seni de sevdik. Emin ol yani.
Eyvallah.
Gerçekten bak. Samimi duygular.
Boş verin. Var mı öyle şey? Boş vermek yok.
Bu akşam kısmetse olur evine iki aday birden mi veda edecek yoksa çeki alan koruma sağlayacak mı? Ne düşünüyorsun Aycan'cığım?
Ben, ben, ben zaten gitmek istediğimi söyledim bu hafta. O yüzden arkadaşımız daha öne açık kalsın. Onun için adaylar var. Ama benim bu evde adayım diyebileceğim hiçbir erkek adayı yoktur. O yüzden ben gitmek istiyorum.
Vurguluyor vurguluyor, erkek adayı yoktu.
Peki, sen ne dersin Batuhan?
Yani Seda Hanım aslında e, şaşırdığım bir durum olmadı. Yani e, üçümüz kaldığımız için yani benim gitmemi de isterdim açıkçası bu üç kişiden.
Niye?
Çünkü burada aralarında yedi ay gibi bir süre yani bağ kurulmaması gibi bir şey mümkün değil. E, sonuçta hayat devam edecek. Herkes birbirini...
Aklının kalacağı bir isim. Keşke biraz daha zamanım olsun diyeceğin bir şey.
Aslında var. E, yani Nur'la bir tanışma yoluna çıkmayı düşünüyordum. E, ama hani burası illa burada olacak diye bir şey yok. Sonuçta burası da bitecek. Buradan sonra yine görüşmeye devam edeceğiz.
Hayat da devam edecek.
Hayat da devam edecek. Yani kimseye
Belki gong çalmadan gelirsin yine.
olabilir belki sonra.
Tabii eğer gidecek kişi belli olursa.
Yani kimseye bir kırgınlığım, bir üzgünlüğüm yok. Herkes burada e, gerçekten e, seveceği bir insanı bulmayı hak ediyor.
Evet, geçen hafta seni kızlar oylarıyla koruma altına almışlardı.
Umarım.
Hem de ilk haftanda.
Evet.
Bu haftaysa oy çoğunluğuyla ikinci turda elediler.
Evet.
Demek ki kısmetse olur efe- evinde efendim. Her an her şey gerçekten oluyor.
Peki kim veya kimler gidiyor bugün Kısmetse Olur evinden? Gelecek isimler sizleri şaşırtacak mı, sevindirecek mi? Taze kan mı geliyor? Yoksa burada bekleyen adayların hayatları değişecek mi? Hazal, eğer evini koruyabilecek olsan, çekin kime gitmesini istersin?
Bana.
Aycan'ın mı kalmasını istersin Batu yerine?
Kalsın.
Neden?
İlk başlarda anlaşmıyorduk da son zamanlarda anlaşmaya başladık. Ee, kına gecemde de kulağıma eğildi, söyledi. Gerçekten yapmacık olmadığına inanıyorum dedi. Ben çok önyargılı davrandığımı söyledi.
Peki. Eğer aynı şey senin için geçerli olsa Emre, kim kalsın derdi?
Ee, açıkçası yani Batuhan'ın bu evde kalmasını gerçekten çok isterdim. Çünkü geldiğinden beri bir fark yarattı. Yarattığı fark da iyiliği ve kalbinin güzelliğiydi. Çünkü bizim bu evimize, uzun zamandır bu evdeyim. Tankut abiye de biraz önce burada e, oylama esnasında onu söyledim. Bir sen kaldın bir ben kaldık abi dedim ilk etaplardan. Hani diğer kardeşlerim de burada uzun zamandır ama...
Geçen hafta Murat'ın da elenmesiyle.
Evet, o da bayağı bir üzdü bizi. Batu da sevdirdi kendisini. Kalbi de temiz bir adam.
Artık Batu, Adnan, Semih de eskilerimizden sayılıyor tabii.
Evet, onlar da bizim kemik kardeşlerimiz yani. Onlar da
Ama yeni Batu'muzun da kibarlığı, zarifliği, hiç üslubunu bozmaması, sakinliği.
Çok pozitif bir adam her şeyden.
Üstüme bir soda dökmüşlüğü var ama.
O kaza, kazadır o.
Ama görüşeceğiz seninle.
Bir de daha bana dans etmeyi öğretecek. Düğünde nasıl dans edeceğim Seda Hanım?
Dışarıda öğretir.
Tabii aynen.
Veya burada da öğretebilir hala.
Aha kaçırdılar gül gibi çocuğu.
Gül gibi çocuğu kaçırdılar yorumu geliyor efendim Dani'den. soralım.
Keşke Dani alsaydı çocuğu.
<laughs> Niye öyle düşündün Dani?
Bence gayet e, mantıklı, beyefendi birisi. Ayrıca e, sosyal, eve de renk katıyordu. Yani burada kalmalıydı bence.
Teşekkürler Dani.
Bir Murat'ın sakinliği değil mi? Beyefendiliği sanki bir olgunluğu vardı.
Evet. Aynen öyle. Daha çok ders vermesi <laughs> gerekiyor diye düşünüyordum ben burada.
Neyse dışarıda sana ders verir belki.
Adaşım ya.
Evet efendim, Kısmetse Olur evine kim veda ediyor veya kimler ve bu çekin sahibi kim? Evet, sürprizlerle dolu evimizde kim veya kimler gidecek? Bu akşam gelen adaylar kimler için yeni ufuklar, kısmetler açacak? on bin liralık çekin sahibi Ama önce şunu söylemek zorundayım. Çek kimin olursa olsun iki kişi gidecek.
Hadi ya.
Olsun olsun, boş ver.
Efendim finale doğru gidiyoruz.
Orada gidiyor ki.
Adaylar, kısmetler ve şanslar çoğalacak.
Ben de yazık diyorum.
Melis var diye üzülüyorum. Çocuğu uğraşmadı, şey yapmadı yani.
İlk defa böyle bir gelin adayı.
Ve on bin liralık çekimizin sahibi Emre. Gelip alabilirsin.
Para da gitti.
Var var.
Eğer eskisi gibi olsaydı, belki finale bu kadar yakın olmasaydık koruyabilecektin Batuhan'ı.
İşte bu çaresizlik zaten en kötüsü.
Ben şimdi artık siz çok ciddi bir yolda olduğunuz için para sana gitmiş, Hazal'a gitmiş hiç önemsemiyorum. Siz?
Gerçekten.
Kesinlikle öyle, aynı. Cebimiz aynı bizim.
Ya bizim kesemiz gerçekten aynı. Hiç, hiç fark etmez. Ne ona, ona gitmiş ne olacak, bana gelmiş ne olacak yani.
O mühim değil ki.
Güle güle harcayın.
Teşekkür ederim.
İkinize de hoşça kalın diyorum. Biliyorsunuz iki aday gelecek efendim bugün. Hem gelinler hem damatlar evine. Karşılıklı evlerle vedalaşıp evlerinize geçebilirsiniz. Batuhan'cığım.
Adnan'a bak bak. Aşık aşık bakıyorsun.
Çok teşekkürler. Ayağına, yüreğine sağlık. İyi ki tanıdık seni. Danslarını bir iyi göremedik ama.
Sonra artık inşallah.
Sonra inşallah. Aycan'cığım gel.
Tanıştığıma çok sevindim.
Şöyle ferah bir yerde vedalaşalım.
İlk defa güldüre güldüre gidiyor ya.
İlk kez gülen birini görüyorum.
Aslında göstermediği güzellikler vardı. Ve ben o güzellikleri gördüm.
İnşallah sen de mutlu birilerini bulursun.
Birilerini, birilerini bulacağım.
Yani birilerini bul içinden mutlu ol. Huzurlu ol.
Görüşürüz, kendine iyi bak. Keşke samimiyetimi anlamış olsaydım. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Benden sonra gelecek bekliyorum aynı performansı.
Tamam. Ben de.
Aradaki arkadaşım.
Ara ara.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Böyle güler yüzü gülerek gitmen ne kadar güzel biliyor musun?
Ya Aycan Allah aşkına geldin omuzların açık git bari omuzların.
Aycancığım tek bir şey istiyorum. Aşkım seni çok seviyorum. Gene görüşürüz de ablana çok selam söyle.
Hep birlikte görüşürüz.
Aycancığım e, bir saniye müsaade edebilir misin? Bir saniye müsaade.
Ne verecek acaba?
Bir şey verecek var mı? Çok merak ediyorum.
Ya.
Eyvah!
Seni çok seviyorum.
Aycancığım şunu al
Bir kere Bir kere salla.
Sadece kırıldım ayağa kalkmadın diye. Tam sallayacağım giderken. Kırıldım ayağa kalkmadın diye. Bu evde de kendime en yakın hissettiğim ikinci kişisin.
Sen ayağa kalkmadan önce...
Dışarıda hayatımda olacaksın.
Hatırlıyor musun? Sen ayağa hiç kalkmadan önce. Daha ilk ismin çıktığında ben sana ne dedim?
Gel, Seninleydin.
Benim yanında olmama gerek yok. Önemli olan burayla beraber olmak. Bunu unutma. Tamam mı?
Dışarıda her zaman zaten.
Birileri gelir elini tutar, elini tutuyordur gibi görünür. Ama önemli olan burayla beraber olmaktır. O yüzden kendine iyi bak.
Bak yine yine yine.
Bakalım kim kimi düşürebilir.
Hadi hadi.
Hadi. Bombile bim bom bombile bim bom bom.
Yap yap.
O da bile beceremedi.
Kız tak dur tak da yap. Siz yapmayın kızlar o söylesin ne olur.
Bir dakika hepimiz susalım.
Gelsene bu tarafa.
Aycan hala dalga geçiliyorsun anlamıyorum.
Ne dalga geçilmesi ya?
Yok ben şu anda yapacağım.
Gidiyor işte.
Bu bana özel bir şey oldu.
Evet bunu kimseye yapmayacağız.
Hadi yap. Bam bam bili bili bam.
Ay bom bili bom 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 bili bom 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 bili bom.
Siz söyleyin ben hareketlerini yapayım.
Hayır, Sen.
Tamam. Bom bili bili bom bom bili bili bom bom bili bili bom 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 bili bili bom bom.
Ama sen daha güzel.
Aycan.
Bunu da Melisa'ya Melisa'ya iade ediyorum.
gibi.
Bunu sakın benim bayrağımı kimseye ellettirmiyorsun.
Aycan olmadı ya.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi. Tamam.
Allah'a emanet.
Tamam.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Bom bili bili bom bom bili bili bom bom bili bili bom bom
bom bom
Bir dakika bir dakika. Adnan da aklın kaldı mı? Doğru söyle.
Yok.
Ha iyi.
Ama
Yok.
Su mu getirecektin Hazal bize?
Bugün elenen bendim. Gerçi çok mutsuz değilim. Elenmek istediğimi ben söylemiştim. Her işte vardır bir hayır. Buraya geldim, çok güzel günlerim geçti. Kötü günlerim de geçti. Burası bana bir hayat dersi gibi bir şey oldu. Üç hafta da olsa burada olmak keyifliydi. Herkesi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.